Proje yapıyoruz. Şimdi laboratuvara çıkıyorum. Okul bitti, biz sonradan vlog çekmek aklımıza geldi. Şimdi başlayalım. Şu anda hazırlık. Böyle.
Yok yok, direkt götür öyle.
Bayağı kirli.
Şöyle mi takacağız?
Öyle takarsın direkt.
Şimdi en bomba proje. Şöyle göstereyim size.
Hocam zaten o yüzden şey yaptım.
Engellere çarpmayan araba.
Hocam bir de bu motor çalışmazsa ne yapacağız?
Burası da böyle dağınık. İşte hazırlıklar var. Güzel proje oldukça. <laughs> Ya oğlum, burada birisi var mı?
Onu kaldırın ya.
Dur dur.
Hocam onu kim yaptı?
Onu kaldırın artık.
Kim yaptı onu?
Burada akıllı ev yapacağız. Öyle. Jeneratör falan yaptık. Ayrıca senin projen ne?
Park sensörü.
Park sensörü.
Yeni video.
Ondan sonra
Oğlum yeni video çek.
oğlum şu anda yeni video çekiyorum. Burada çöp kutusu. Basket sayı diye işaret çıkıyor. Öyle hazırlıklar devam ediyor. Devam edeceğiz.
Böyle yapacağımıza şuna yapsak daha iyi.
Engellere çarpmayın.
Engel tanımayan robot.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bugün 3 Haziran Cuma, saat 10:15. Şimdi laboratuvara çıkıyoruz. Elimizde kağıtlar var. Projelerimiz yazıyor orada.
Bıraksın
Açalım.
size neler neler aldım. İncik boncuklar aldım.
Oo, hadi bakalım.
İyi hocam.
Hocam boş verin ya.
Oğlum 2-3 tane üst üste koyup kesersin.
5'e.
Oh be.
6
Vallahi soğuk geldi.
<laughs> Aynen.
Çek bakayım fişten. Tak. Oo. Evet arkadaşlar, şimdi sınıflara bilim şenliği davetiyesini vermeye gidiyoruz. Hadi gidelim, görüşürüz.
Aşağıda yapalım. Aşağıda yapalım ya.
Ya bir tane çıkarsınız da örnek olarak görsünler burada nasıl ne yapacaklarını.
Orada
Bir tane pano çıkarsanız ya buraya. Batuhan.
Evet arkadaşlar.
Up down.
Evet arkadaşlar, bugün 6 Haziran Pazartesi.
Yarın bilim şenliği.
Aynen, yarın bilim şenliği var. Hepsi bitti, süslemeleri yapıyoruz. Panoları falan yapıyoruz.
Az kaldı az.
Şimdi laboratuvara girelim. Evet, burada panolar var. Bu arkadaşları yapacağız.
Şurada bak, şurada. Bunu çeksen oğlum.
Ha, bu hazır. Bu hazır.
Bu hazır.
Şöyle göstereyim.
Süper.
Evet, hadi gidelim. Aha bak bak bak, ben de bu. Evet, siz ne yapıyorsunuz? Ne projesi bak, sizi çekiyor.
Ne projesi yapıyoruz şu anda? Isıya duyarlı renkli denek yapmaya çalışıyoruz.
İyi, güzel.
Tamam.
Siz ne yapıyorsunuz? Saat
Biz de burada kendin yap kol saati.
İyi, hadi bakalım.
Ben de Can'a, benim çektiğim görüntüleri atıyorum. Bunun bir işi yok.
7 Haziran Bilim Şenliği günü.
Evet. Come on! Projeleri taşırken can çekişiyor. Yağmur yağıyor, yağmur.
Yağmur yağıyor. Arkadaşlar bilim şenliği başladı şimdi.
Şimdi.
Engellere çarpmayalım.
Araba rage quit yapacak. Ege yap.
Arkadaşlar burada hologram var. Şimdi.
Evet, hologram.
Tamam.
Ben Mert. Bugün sizlerle bir proje tanıtacağım. Kendi yaptığım bir proje. Bu projenin adı Tembel Lamba. Buradaki ses sensörü aracılığıyla alkışladığımızda yanıp sönüyor. Ve burada gördüğünüz gibi böyle modeli var. Tabii ki de Arduino var. Arduino'yu kodlar yardımıyla çektim. Evet. Bu da ikinci projem. Isı sensörü RGB LED.
Evet.
Gördüğünüz gibi buz koydum, mavi oldu. Şimdi biraz soğutalım. Gördüğünüz gibi renk değiştirdi.
Arkadaşlar ben Ümit. Bugün sizlerle beraber projemi size tanıtacağım. Benim projem su seviyesi ölçer. Burada su seviyesi ölçer sensörü kullandık. Şimdi burada gel abicim diyor. Gel abicim dediği için bizim sensörü daldırmamız lazım. Devam etmemiz lazım. Böyle daldırmaya devam ediyoruz. Burada gördüğünüz gibi. Hop tamam dediği için duruyoruz. Çünkü tam sınırdayız şu an. Hop tamam dedi. Bir de top tamam dediği zaman buradan buzzer'lar ve ledler yanıyor. Ve bizim projemiz böyle bir proje.
Merhaba arkadaşlar, ben Türker. Gördüğünüz gibi size park sensörü projemi tanıtıyorum. Şimdi şurada engelimiz var. Burada aletimiz var. Şimdi bu geri gittikçe bip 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 ötecek. LED'i de görüyorsunuz. Çok efsane bir şu anda. Hep görün. Bip. Bakın ötüyor. İşte her şey bu arkadaşlar.
Arkadaşlar bu da boy ölçer.
Direnci değiştirmemiz lazım.
Merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle birlikte bilim şenliğimiz için yaptığımız eğlenceli çöp kutusunu anlatacağım. Bu çöp kutusunun amacı içine çöp girdiğinde burada sayı yazması. Bunu nasıl yaptığımızı öncelikle anlatayım. Buraya iki tane kablo bağladık. İki taraflı olmak üzere. İki tarafa da alüminyum folyo yaptık ki birbiriyle kalkması için. Gördüğünüz gibi attığımız zaman kalkacak. Sayı yazacak bir de. Şimdi hemen deneyebiliriz. Bunu kaldıralım ve sayı yazan kısmı indirelim.